1. Aruzla ilk manzum tiyatro eseri yazan: A. Hamit, Eşber veya Sardanapal 2. Batı anlayışındaki ilk edebiyat tarihçimiz: Fuat Köprülü 3. Batılı anlamda ilk gezi yazıları: Ahmet Mithat Avrupa'da Bir Cevelan 4. Batılı anlamda ilk hatıra: Namık Kemal Magosa Hatıları 5. Batılı anlamda ilk hikayeler, ilk realist hikayeler: Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler 6. Batılı anlamda ilk tiyatro eseri: Şinasi Şair Evlenmesi 18.597. Batılı tekniğe uygun ilk roman: Halit Ziya Uşaklıgil, Aşk-ı Memnu 8. Bilinen ilk Türk şairi: Aprınçur Tigin 9. Bizde epik tiyatro türünün kurucusu: Haldun Taner 10. Deneme türünün kurucusu: Montaigne 11. Dilde sadeleşmeyi savunan ilk yayın organı: Genç Kalemler 12. Divan edebiyatında mahallileşme akımının temsilcisi: Nedim 13. Dünya edebiyatında ilk önemli roman örneği: Cervantes'in Don Kişot adlı eseridir. 14. Dünya edebiyatındaki ilk hikayeci ve eseri: Boccaio Decameron Öyküleri 15. Edebiyat kelimesini bizde ilk kullanan: Şinasi 16. Edebiyatımızda objektif eleştirinin nasıl olacağını ilk açıklayan: R. Mahmut Ekrem 17. Edebiyatımızdaki milli dönemin açılmasına öncülük eden: Mehmet Emin Yurdakul 18. En başarılı psikolojik roman yazarımız: P. Safa, 9. Hariciye Koğuşu 19. Fable türü ilk eser: Harname Şeyhi 20. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro eseri: A. Hamit, Nestor'un 21. Hikayede gerçek anlamda ilk kez Anadolu'yu işleyen: Refik Halit Karay 22. İlk alfabemiz: Göktürk alfabesi 23. İlk antolojisi: Ziya Paşa, Harabat 24. İlk aplikasyon Edebiyat Dergisi: Selim Bektaş. Trendeki Yabancı 202.125. İlk Atasözleri Folklor Kitabı: Şinasi, Durubi Emsal-ı Osmaniye 26. İlk Bibliografya: Keşfüz Zünun, Katip Çelebi 27. İlk çocuk şiirlerini yazan: Tevfik Fikret, Şermin 28. İlk divan şairi: Hoca Dehhani 29. İlk edebi bildiriyi yayımlayan topluluk: Fecri Ati 30. İlk edebi roman: İntibah, Namık Kemal 187.631. İlk edebiyat tarihçimiz: Abdülhalim Memduh Efendi 32. İlk eleştiri, batılı anlamda ilk eleştiri, Tahribi Harabat, Renan Müdafaanamesi Namık Kemal 33.
İlk fıkra yazarı: Ahmet Rasim 34. İlk Hamse yazarı: Alişir Nevai 35. İlk hatıra kitabı: Babürşah, Babürname 36. İlk hikaye örneği: Letaifi Rivayet Ahmet Mithat Efendi Kıssadan Hisse 37. İlk kadın romancımız: Fatma Aliye Hanım Muhaderat 38. İlk köy romanı: Nabizade Nazım, Karabibik 39. İlk köy şiiri: Muallim Naci, Köylü Kızların Şarkısı 40. İlk makale: Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi Şinasi 41. İlk mensur şiir örneklerini veren, Halit Ziya 42. İlk mesnevi, Türkçe yazılan ilk kitap, ilk siyasetname, ilk didaktik şiir örneğimiz ve aruzla yazılan ilk eserimiz: Kutadgu Bilik Yusuf Has Hacip 43. İlk mizah dergisi: Diyojen, Theodor Kasap 44. İlk naturalist eserimizin yazarı: Nabizade Nazım, Zehra 45. İlk öykü denemesi: Emin Nihat'ın Müsameretname adlı eseridir. 46. İlk özdeyiş örneklerini veren: Ali Bey, Lehçetül Hakayık 47. İlk özel gazete, Tercüman-ı Ahval, Şinasi ile Aga Efendi 186.048. İlk pastoral şiir: A. Hamit.